Tan tan tan, tun tun tun, tan tun tan tun tantuni Spor'la yepyeni bir lig heyecanını analig serüvenine hepiniz hoş geldiniz. Tam 10, 20, 30, 40, 50, 69. bölüm hemşerim. Buradan Bayburt'a, Bayburt'tan bizleri takip edenlere, tantunispor fanlarına, hayranlarına ve sevenlerimize kocaman bir merhaba ve sevgiler. Analige kaldığımız yerden devam ediyoruz. Enerjim bir yüksek. Gençler süper bir beğeni bekliyorum sizden. Analig artık biraz daha sık gelecek. Analig severleri duyurulur. Hemen gösteriyorum. Manchester City şu anda rakibimiz ve Tomani'mi alt forvet olarak oynatıyorum. Haaland sağda, Ronaldo solda ve başlama vuruşu diyoruz. Tantuni Spor'umuza yürekten gönülden başarılar diliyoruz. Eğer olur da gol atacak olursak her zaman olduğu gibi salla kafayı gol müziğimiz var. Hazır mı kafalar? Göreyim kafaları. Hazır mı? Bak herkes sallasın. Salla, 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 salla kafayı, salla. İşte bu. Eğer olur da gol yiyecek olursak ki hiç ama hiç istemiyoruz. Yılların sorusu, yılların çözülemeyen sorusu. Neyimiz yanımızda? Neyimiz yanımızda? Gol yiyince de üflemiyorum. Hadi bakalım, <laughs> süper bir beğeni bekliyorum sizden ona göre. Ve mücadele Haaland'ımızın vuruşuyla başlıyor. Kimmiş? Hadi çocuklar, haydi tantan. Dakika bir gol bir diyelim. Haaland verdi pasını. Ronaldo! Kalecinin üzerine. Korkuttuk. Rakibi korkuttuk. Gabriel Brazao pardon. Şimdi Valverde, Sterling. Çok dikkat edelim. Rakip Manchester bu arada 68 puanla lideriz ama iki tane takım 68 puanla arkamızda. Yani bu maçlar artık çok kritik. Doherty, Roberto Carlos önünden geçiyor. Valverde, Bernardo Silva aldım 12. Bir şey yok hocam, bir şey yapmadım. Eyvah, bu çok tehlikeli geldiler ama Beckham. Ya Beckham adamsın. Verebildin mi pası, verebildin tabii ki. Şimdi Haaland dönecek. Kamyonum benim Haaland'ım, kamyonum. Öyle bir kamyon ki öyle bir kamyon yok. Kimmiş? Çok iyisiniz. Çok güzel bir pas. Şimdi gördüm seni, offside yok Ronaldo. Ulan ne biçim pas. Ver şimdi. Ver şimdi. Lan o şuraya. Çok güzel paslar bunlar. Tomane gol. Puh! Gençler Ronaldo beni öldürecek. Ulan Ronaldo diyorum. Tomanem kaptansın. O ne salak bir vuruş. Bir de burnunu karıştırıyor. Puh, terbiyesiz Tomane seni. Burnunu karıştırıyor. Bernardo Silva çok güzel. Haaland şimdi presisleri kaldı önümüzde ama yapay zeka Babür. Tabii ki topu hep kendinde tutuyor. Hakimi çok iyi yere girdi. Hakimi bir şey gördü.
Haaland. Haaland kalk. Adamsın. Ronaldo kellesine top istedi. Ronaldo gol! Gol! Cristiano! Ronaldo! Süt yapıyor. Gol! Muslera böyle mutlu. İşte bu diyor tantunispor Power. Helal olsun size çocuklar. Adamsınız. Hazır mı kafalar? Salla, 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 salla kafayı salla. İşte bu. Ronaldo höbeley 90'a örümcek ağlarını oradan temizliyor ve Ronaldo süt yapıyor. Güzel. Devam diyoruz. Şu bir. Çok güzel bir ataktı. Daha önce sormuştum sizlere, yazmıştınız, yorumlarınızı okudum. Yine yazın gençler. Özellikle 3 yani 4 büyükler diyelim. Hani 4 büyüklerden Spor Toto Süper Lig'den hangi isimleri görmek istersiniz takımımızda? Yazın, birer tane numune alalım. Mesela Trabzon'dan Hamşik aldık biliyorsunuz. Ama yani orada bir şey yok hocam. Yapma. I did nothing. Hiçbir şey yapmadım. Golü yedik gençler. Ne yapacağız? Golü yedik. Kevin De Bruyne. Muslera. Ya hayır, böyle salak gol mü olur? Saçım başımı yoluyorum. Hayır. Hayır. No, kabul etmiyorum ben bu golü ya. Baraja çarptı. Muslera ne yaptın ya Muslera? Gençler Muslera da gidiyor. Babür parmak attı, parmak. Babür'ün parmağı var bu işte. Terbiyesizsin, üflemiyorum ney falan. Bütün takımdan pres istiyorum. Şimdi kalır mı? Hayır hayır, Ozan Ozan. Ozan Ozan. No no no, önüne geçemiyorum. Geçtim. Hayır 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 hayır. Aa! Ya.
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer ne kimse kimseyi dinler.
Hayır ya. Vallahi hayır ya. Tutturtmadı bana topu. Bak. Ya Muslera ne yapıyorsun Muslera'cığım? Ya çok basit saçma goller yemeye başladın. Yemin ediyorum Roberto Carlos beni andı. Ronaldo senden daha iyi kalede, ne? Offside. Faul! Penaltı! Ya çok orta sahada. Ama biz elimizden geleni yapıp o yapay zekayı... Hayır! Ake senden hızlı koşamaz! Ake Haaland'dan hızlı koşamaz. Ben delirmeyeyim. Kim delirsin ya? Hadi ulan! Hadi ulan! Hayır, Beckham gelişine şut atacaktı. Puy! Gördüm, şurayı gördüm. Hayır! <laughs> Şuta bak! Kime vereyim şimdi görmüyorum. Şurayı gördüm. Kim var orada, kimmiş? Yok, şutların kötü de. Oy! 90'a gidiyordu kaleci. Panter oldu. Yüküm yüküm yükleniyoruz. Haaland kafanı göster bana. Haaland kafanı göster. Haaland, Haaland, Haaland. Ronaldo da vurur ama Haaland. Bakın gol nedir, nasıl atılır. Haaland.
Hayır. Tomanem penaltı. Ne oldu? <laughs> Ya köşe vuruşu. Köşe vuruşu. Çok güzel de ağlandım. Ama biraz aşağı vurursan sevineceğim. Bu sefer Ronaldo vursun. Bu sefer Ronaldo vursun. Hadi bakalım. 2-3 metre zıplıyorsun Ronaldo'm. Göster kendini. Ronaldo. Hadi. Lan oğlum delireceğim. Hocam. Tamam sakin. Kaç metre 30 ya gençler, çok heyecanlıyım ya. No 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 no. Bu serbest vuruş. Evet, Beckham'ın da yeri ama bu serbest vuruş. Ya çok kritik. Lütfen Carlos. Lütfen Carlos. Please Carlos. Hadi çocuğum. Biraz daha basmam lazım. Ay bu da çok mu oldu? Az oldu. Az, çok güzel oldu. Yeter artık. Bu direkte patlar diyenler yazsın yorumlara. Gerçekten ama. Bak bunu samimi söylüyorum. Hakikaten Hasan abinin kesin bu vuruşu direkte patlar diyenler. Bu neymiş ya? Bu neymiş ben size söyleyeyim. Babür'ün ayarlarıymış. Evet, evet, evet. Baskı pres, önde pres, çoklu pres. Alalım onu, aldık onu. Şimdi güzel. Ronaldo verdin o pası. Kime verdin? Valverde. Verdin Tomane'ye. Şimdi sakin. Tomane'm verebil. Verebil tam Haaland. Haaland içeri sokul. Haaland. Hocam! Tamam faul yok, tamam. Ağlamıyoruz. Valverde. Hayır. Benden önce dokundu. Gabriel Jesus. Gabriel Jesus. İttirin çocuklar. Arkasını yaslayan topu saklıyor. Biz saklayamıyoruz. Şimdi kimmiş? Kimmiş? Carlos'u gör. Carlos şimdi baktı etrafına. Carlos Beckham'a doğru çok klas bir pas. Şimdi Beckham verdi Ronaldo. Tomanem niye geri geri gidiyorsun? Şimdi Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo ortayı yaptı. Var. Haaland gol. Gol! Haaland. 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 Allah'ım çıldırıyorum. Deliriyorum. Yes! Budur. Kafandan senin o sarı kafandan böyle diye öpüyorum canım benim. Hazır mı kafalar? Salla, salla, salla. Deli gibi, deli gibi salla. Tamam çok sallama. Niye? Çünkü beraberlik. Aferin Ronaldo. Aferin Haaland. İşte sarı civciv. Hem penaltı hem gol. Beckham. Al onu. Hiçbir şey yok. Hayır yanlış yaptım. Yanlış yaptım yanlışlıkla. Fake yok. Offside yok. Haaland. Gol! Haaland! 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 Namaste! Namaste diyor. Duyamıyorum diyor. Adıma haykırın diyor. Golün adı Haaland! Salla! Salla! Salla kafayı salla. İşte bu. Ay dur kulaklığı falan düşürdüm. Ben şu an deliriyorum. Bu nasıl bir oradaki o ara pasını yanlışlıkla yaptım. Yerden yapacaktım. Haaland öpüyorum seni.
Oh. Hadi bakalım. Hadi bakalım 3-2. Geri çekilin çocuklar. Geri çekilin, dur göremiyorum taktiği. Ne oldu Babür? Özel dönme. Ben bu videonun neresini keseceğim, neresini biçeceğim? Valverde. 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 Güzel pas. Hakim. Şurayı gördüm çok güzel. Şurayı gördüm çok güzel. Burayı gördüm daha da güzel. Şimdi Tomanem verdi pasını, veremedi pasını. Ama orada Ronaldo var. Gördü şimdi Haaland'ı. Haaland hariç her yere giden top yapmış Konami. Angelino. Hayır, hayır, arkaya yaslanan topu saklamasın please. Aldım. Aldım. <laughs> Neler oluyor? Babür'ü çok kızdırmışız. Babür çok kızmış. Sakın boşluk vermeyin. Oğlum ne olursunuz önüne geçin. Alın. Hayır, hayır, hayır. Hayır. 3 tane stoperi adamın önüne sürüyorum. 3 tane stoperi adamın, Beckham dahil. Üçünü sürüyorum, adam topu vermiyor ya. Haaland güle güle çocuğum. Aferin, teşekkür ettik sana. Werner orada bir şeyler yaparsın sen. Ondan sonra Beckham güle güle çocuğum. Hamşik hadi bir şeyler yap. Valverde çıksın. Yerini Fodik'e bıraksın. Fodik. Hadi çocuklar bir şeyler yapın. Kimmiş? 3-3 beraberlik istemiyoruz. Çok şık. Offside yok Tomanem, lütfen Tomanem lan, ittirmeyin Tomanem'i. Kıracağım gamepad'i. Lütfen neredesiniz çocuklar, bir yaklaşın ya. Şuraya atmak istemiyorum. Hamşik. Çok güzel. Kimmiş? Son atak. Son atak beyler. Görmüyorum. Şurayı gördüm. Lütfen geçsin o pas. Tomanem'e gelmiyor hocam. Ulan Babür. Gençler böyle bir maç var mı ya? Böyle bir maç var. Vallahi gamepad'i bak inanın. Ya şuraya geldi biliyor musunuz artık o Tomane'nin o son pozisyonunda. Ayıp ya. Vallahi ayıp. Yazılmış senaryo be. Yazılmış, alkışlıyoruz buradan. Şuna bakın, 13 tane şut. Maçın adamı Haaland olsun. Güzel maçtı çocuklar ama büyük ihtimalle berabere kaldığımız için. Oo, lideriz hala 69. bölüme özel 69 point. Manchester City de bizim arkamızdaydı. Berabere kaldı 69 point. Biz onunla yaptık. Liverpool arkamızda böyle kolluyor gençler. Nefesi böyle ensemizde böyle. Arkanızdayım geliyorum ha falan diye. Chelsea'de 64 pointle onun arkasında iyiyiz. Güzel. Şampiyonlar Ligi'nde bakalım rakibimiz kimmiş? Barcelona mı? Ne? Ve müthiş mücadele. Şampiyonlar Ligi maçı başlıyor. Haydi tantana, helal olsun size çocuklar şimdiden. Hadi bakalım galibiyetimiz hayırlı olsun. Kontrol hedef Tomane verdik. Ama rakibin Barcelona olduğunu lütfen unutmayalım. Kimmiş? Kimmiş? Alamadım. De Jong alamadık. Bunlar iş iyi değil. Bunlar hiç iyi değil. Eyvah bu çok tehlikeli. Bu çok tehlikeli. Beckham. Ne olursun al onu Beckham artık. Dokundun ona. Beckham. David Beckham. Mükemmelsin. Tomanem. Offside yok ama. Haaland. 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 Hoppa. Füze. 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 Bu adamın füzelerine hastayız. Bu adamın füzelerine hastayız. Ceza sahasına girince vur. İster çok baz ister az.
Gençler bu ikinci maç, ikinci ayak. Birinci maçı almışız zaten. Şu an toplam skorda 3-1'iz. Allah'ım çok rahatız. İşte bu, hazır mı kafalar? Salla. Haaland, Haaland. Salla, salla, salla kafayı. Haaland, Haaland. İşte bu Haaland 23 numaralı formasıyla El Aziz'e selam gönderiyor. Çok güzel. Hadi Beckham.
Lan Beckham önünden geçen topa bir dokunsana.
Allah'ım çıldırıyorum şu anda. Güzel. Valverde. Koşuyor musun sen? Haaland koşarsın. Lenglet kim? Haaland! Lan bir şey oldu. Haaland! Verdi pasını. Ronaldo! Gol! Ne?
Ne? Ne? Mesaj geldi. İç ses. Diyor ki bu Ronaldo'nun diyor ne işi var bu takımda diyor.
Ronaldo ne yapıyorsun? Az ekmek ye. Tantunun ayranını az mı veriyoruz sen? Onu nasıl kaçırırsın? Roberto Carlos. Risk alma çocuğum. Risk alma. Çok güzelsiniz. Şimdi gördüm seni Beckham. Niye durdun ki? Gördüm, offside yok Ronaldo. Lan Ronaldo. Offside yok Ronaldo. Kim var içeride, var mı? Biri yok. Ronaldo vurdu, gol. Gol! Ronaldo! Tantunispor. La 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 la. İşte bu. Cristiano Ronaldo, işte senden bunları görmek istiyoruz. İç sesin bir mesajı. Hop, ben ceza sahasının oralarda gezerken bağırdım. Ronaldo iç ses seni kovacak. Salla kafayı. Salla. Salla. Ronaldo için salla. Bu arada forma numaralarını değiştireceğiz. Çok yakında, merak etmeyin ama şu anda kapalı. Transfer sezonu gelsin, değiştireceğiz. Lütfen hatırlatın. 2-0 oldu Ronaldo, işte busun sen. Frenkie de Jong uzun bir top ama orada Ozan var. Hamşik, Hamşik, Hamşik. Carlos. Hayır. Hayır artık yuh. Artık yuh. Artık yuh yani ya. 50 metreden iğrenç bir şut. Direkte patlıyor ve rakibin önüne düşüyor. Bakın dikkat. Bakın. Allah Allah, bu direkten dönüyor ve rakibine. Üflemiyorum neyi falan. Böyle saçma gol mü olur ya? Devam çocuklar. Bir şey yok. Yap ara pasını. Easy gol. Easy gol. Bak ne yaptım biliyor musunuz? Hocam. Hocam. Yapıştır kırmızıyı alnının ortasına şırrak diye. Carlos. Ne diyorsun Carlos? Olur mu? Olmaz da. Çünkü orada Ricard.
Lan Hamşik! Manyak mısın sen, ne ara geldin? Ben de orada süs olsun diye geldi sandım. Çok şık. Tomanem. Ronaldo. Abi ama böyle bir vuruş yok ki. Ben istesem de öyle vuramam ki. İstesem de öyle vuramam ki. Ne yaptın? No no no. Bir şey olacak çünkü. Hakimi. Roberto Carlos. Kötü. Tam Hamşik. Verebildin mi? Verebildin. Ronaldo gelmiyor. Junior. Alır mısın? Aldın. Pres. Pres. Alın onu. Basın ona. Bizim topumuz. Allah ona değdi, buna değdi. Yaptım ortayı. No. Tamam tamam, alacağız. Alacağız. Heyecana gerek yok. Heyecana gerek yok. Hocam bitirme. Ve bitiyor olsun. Güzel işte bu. Haaland ve Ronaldo'nun golleri gençler. Verratti böyle üzgün. İşte istatistikler ve maçın adamı Haaland. Ya maçın bugün adamı sürekli Haaland oluyor. Ve diğer maçların Inter 8-1 Benfica'yı mı yenmiş? What? Real Madrid 6-4 mu? Bu nasıl goller bunlar? Paris 3-2 yenmiş. Real Sociedad 5-5 berabere kalmış. Allah'ım maçlara bakın gençler, böyle maç mı olur? Pekala, bir sonraki maçımız Manchester United. Man U. Oy kırmızı şeytanlar. İstediğiniz oyuncuları yazın gençler. Bu videodan bu kadar olsun. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi bu hafta sık sık analig gelecek inşallah. Sizlerden süper beğeni bekliyorum. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi tokuşturur kalpleri. Kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.